Anlatılan bir efsaneye göre Temuçin, doğumunda sağ elinde pıhtılaşmış kan ile dünyaya gelmişti. Babası Yesügey küçük bir Moğol kabilesinin lideriydi. Temuçin 12 yaşlarına geldiğinde babası Yesügey, Bozkır'da baş düşmanları olan Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürülür. Bu ölüm üzerine kabile halkı Temuçin'i zayıf görerek ona itaat etmeyi reddeder ve Yesügey'e ait olan sürüleri de alarak Temuçin ve ailesini terk ederler. Bu durum Temuçin ve ailesini dağlarda sefil bir avcılık hayatına sürükler. Böğürtlen, balık ve avladıkları hayvanları yiyerek zor bir yaşam savaşı verirler. Bir süre sonra kendilerini terk eden kabile mensupları, Temuçin'in büyüyüp kendilerinden intikam almasından korktuğu için onu yakalayıp uygun bir zamanda öldürmek üzere tutsak ederler. Ancak o birkaç ay sonunda kaçmayı başarır ve tutsaklıktan kurtulur. Çocukluk yılları zorluklar içinde geçen Temuçin, 9 yaşındayken nişanlandığı Börte ile bir evlilik gerçekleştirir. Bu evliliğin gerçekleştiği zamanlarda düşman Merkit kabilesi Temuçin'in karargahına büyük bir saldırıda bulunur. Bu saldırıda Temuçin kendi canını ve karargahını kurtardığı halde henüz yeni evlendiği eşi Börte Merkitler tarafından kaçırılır. Düşmanı ağır bir mağlubiyete uğratan Temuçin karısını onların elinden alamamış, ancak bu zafer ona çok büyük bir ün ve itibar kazandırmıştır. Yine de Börte'ye derin bir bağlılık hisseden Temuçin, kardeşlerini de yanına alarak önce babası Yesügey'in kan kardeşi olan Keraitlerin lideri Tuğrulan'dan, ardından da bizzat kendisinin kan kardeşi olan Camuka'dan yardım alarak Merkitlere karşı bir saldırı düzenler ve eşi Börte'yi kurtarır. Merkitlerle yapılan bu savaştan sonra kan kardeşi olan Temuçin ve Camuka'nın dostluğu iyice pekişir. Bir yıldan uzun bir süre boyunca birlikte yaşamaya devam ederler. Ancak bu iki hırslı ve güçlü genç yöneticinin de ortak bir hedefi vardı. İkisi de Moğolların hükümdarı olmayı arzuluyordu. Bu durum Temuçin ve Camuka'nın arasının zaman içinde bozulmasına sebep olur. Nihayetinde bir gün Temuçin adamlarıyla birlikte Camuka'nın kampından ayrılır. Temuçin adamlarına karşı oldukça cömertti. Onları sürekli ödüllendirip giysiler ve atlar hediye ediyordu.
Bu sebeple Camuka'nın adamlarından bazıları kamptan ayrılan Temuçin'e katılarak Camuka'yı terk etti. Bu duruma oldukça sinirlenen Camuka küçük bir intikam almak ister. Adamlarını Temuçin'in peşine takarak onun at sürülerinin çalınmasını emreder. Ancak Camuka'nın öz kardeşinin de içinde bulunduğu bu grup sürüleri çalmaya çalışırken yakalanır ve öldürülür. Artık Camuka ve Temuçin arasındaki ipler tamamen kopmuştur. Yıllar sonra toplanan bir kurultayda Temuçin'e Kağan unvanı verilir. Temuçin'in giderek yükselen ivmesi Camuka'yı rahatsız eder. Nitekim ikili arasında beklenen savaş 1200'lü yılların hemen başında gerçekleşir. Uzun süren savaş sonucunda Temuçin önemli bir zafer kazanmıştır. Camuka ise çok güvendiği birkaç arkadaşıyla birlikte kaçmayı başarır. Ancak çok geçmeden Camuka'nın arkadaşları onu yakalayarak Temuçin'e teslim ederler. Bu şekilde Temuçin'in kendilerine merhamet edeceğini, hatta ödüllendireceğini düşünseler de Temuçin'in ihanete kesinlikle tahammülü yoktu. Önce kendi hanlarına ihanet eden adamları öldürtür ve ardından da Camuka'ya yeniden dost olmayı teklif eder. Ancak Camuka bu teklifi reddeder ve kendi soyuna yakışır bir şekilde kanı akıtılmadan öldürülmeyi talep eder. Temuçin de bu son arzuyu yerine getirip kan kardeşi Camuka'yı kanı dökülmeden öldürtür. Tüm bu olanlardan sonra Temuçin için Moğol kabilelerini bir araya toplamak çok daha kolay olmuştur. 1206 yılında toplanan kurultayda tüm göçebe kabileleri tek bir bayrak altına toplamasından dolayı kendisine Cengiz Han unvanı bahşedilir. İç meseleleri halledip Moğol coğrafyasında bütünlük sağlayan Cengiz Han çok geçmeden gözünü Çin'e çevirir. Cengiz Han döneminde bugünkü Çin coğrafyası 3 devletten oluşuyordu. Kansu civarında Tangut Krallığı, kuzeyde Cengiz Han'ın ve Moğolların kadim düşmanı Kin İmparatorluğu ve güneyde Song İmparatorluğu bulunuyordu. Tangut Hanedanlığı'nın en büyük geçim kaynağı İpek Yolu ticaretiydi. Yüksek surlarla çevrili şehirlerde yaşıyorlardı fakat Çin'de bulunan devletlere bakıldığında en zayıf olanıydı. Cengiz Han, Çin topraklarının en zayıf konumundaki Tangut Hanedanlığı'na saldırarak hem ekonomik güç elde etmeyi hem de gerçek düşmanı Kin Hanedanlığı'nı batıdan kuşatmayı hedefler. Nitekim 1209 yılında Cengiz Han bu hedefine ulaşır ve Tangutları itaat altına almayı başarır. Çok geçmeden 2 yıl sonra Kin Hanedanlığı'na karşı seferleri başlatır. Kin Hanedanlığı istihkamlarla güçlendirilmiş kentlere, güçlü bir süvari ordusu ve gerektiği zaman silah altına alınacak piyade birliklerine sahiptir. Cengiz Han, Kin topraklarına büyük bir ordu ile girer. Askerlerini bölüklere ayırarak her birine ayrı bir yöne gitmelerini, karşılarına çıkacak tüm kasaba ve köyleri de yağmalayıp yok etmelerini emreder.
Bu talimatla Kin Hanedanlığı'nın merkezine doğru ilerleyen Moğollar devasa bir Kin ordusuyla karşılaşırlar. Cengiz son derece kalabalık olan bu ordu karşısında geri çekilmek yerine saldırmayı tercih eder. Birkaç saat gibi kısa bir sürede 70 bin kişilik bir orduyu neredeyse son askerine kadar imha eder. Kısa süre sonra Moğollar Kin Hanedanlığı'nın başkent kapılarına dayanır. Ancak kuşatma konusunda deneyimi olmadıklarından geri çekilmek zorunda kalırlar. Bu sırada Cengiz güçsüz bir devlet olan Kıtaylar ile de bir ittifak kurar. Kıtaylarla birlikte Cengiz bir kez daha saldırıya geçer ancak serseri bir okla yaralanınca sefer birdenbire sona erer. 1213 sonbaharında Moğollar bölgeye üçüncü kez gelirler. Büyük miktarda ipek, altın ve gümüş gibi ganimetler ile köle olarak yüzlerce genç kız ve oğlanı da ele geçirirler. Ne var ki bölgede sık rastlanan veba salgınına yakalanan Moğol askerleri başkenti kuşatmak için bir araya geldiğinde zafer kazanmış bir ordudan çok paçavralara bürünmüş serserileri andırıyorlardı. Moğolların içinde bulundukları bu sıkıntılı vaziyete rağmen Kin İmparatoru ülkesindeki iç çekişmeler sebebiyle ani bir karar alır ve Cengiz Han'a barış yapmak istediğini bildirir. Cengiz teklifi kabul eder ve Moğol ordusu biraz daha ganimetle birlikte geri döner. Bundan tam bir yıl sonra 1214 sonbaharında Cengiz, Kin Hanedanlığı'nın kendilerine karşı bir oyun oynadığını iddia ederek yeniden Çin topraklarına yürür. Bu defa geçen yılkinden çok daha kalabalık bir orduyla yeniden Kin başkentini kuşatırlar. Moğolların bu kararlılığını gören imparator çoktan şehri terk etmiştir. Çaresiz kalan halk kent duvarlarının ardına sığınır ve dehşet verici bir kıtlıkla baş başa kalır. Aylar sonra açlıktan yamyamlık belirtileri gösteren halk, direnişin süresini uzattıkça Moğolların da vereceği cezaların o denli artacağını fark eder. 1215 ilkbaharında Moğollar kente girdiklerinde halkın en büyük korkusu gerçeğe dönüşür. Başkent yerle bir edilir. Kentin akıbeti yıkıma dair haberler bölgedeki tüm sarayları titretir. Kin başkentinin ele geçirilmesiyle Moğolların önemli bir askeri güç olmanın yanı sıra inanılmaz boyutlarda yıkımları gerçekleştirebilen bir yapıya sahip oldukları ilk kez ortaya çıkmıştır. Batı Asya'nın en büyük İslam İmparatorluğu'nun lideri olan Harzemşah'ın elçisi yangın ve kıyımdan sonra bölgeyi dolaşınca sokakların insanların yağlarıyla kaplandığını ve her tarafta iskeletlerin yığıldığını ülkesine rapor eder. Başkentin düşmesiyle Kuzey Çin'deki yöneticiler teslim olurlar fakat Kin ülkesinin tümüyle fethi yaklaşık 20 yıl sürer. Burada açıklamamız gerekir ki Cengiz Han komşularının kendisine baş eğmesini savaşa gerek kalmadan halletmek istiyordu. Bu nedenle Moğollar kendilerine direnen halkları asla affetmiyor ve böyle davranan şehirleri ele geçirdiklerinde içinde yaşayan canlıları kedi ve köpeklere varıncaya dek katlediyorlardı. Savaşarak ele geçirdikleri kentlerde yaşananları diğer şehirlilere anlatmaları için yalnızca birkaç kişinin kaçıp kurtulmasına izin veriyorlardı.
Cengiz, askeri başarılarının diğer ülkelere ve halklara bir uyarı olacağını ve bu sayede ordusuna karşı direnmeden boyun eğeceklerini düşünüyordu. Nitekim Koreliler 1218'de Cengiz'e bağlılık bildirirken bunu diğer halklara yapılan muamelelerden etkilendikleri için gerçekleştirdiler. Çin seferinden sonra Cengiz, batısında olup bitenlerle ilgilenmeye başlar. Özbekistan toprakları üzerinde yer alan Harzemşah Devleti ile temasa geçmek ister. Harzemşah Devleti, Alaaddin Muhammed adında bir hükümdar tarafından yönetilmekteydi. Yaklaşık 500 bin nüfusa sahip bu devletin başkenti Semerkant, Asya'nın en görkemli kentlerinden biriydi. Alaaddin Muhammed de tıpkı Cengiz gibi Çin'i fethetmeyi ciddi şekilde kafasına koymuştu. Fakat Moğolların Çinlere karşı kazandığı zaferlerin haberlerini alınca bu planı askıya almak zorunda kaldı. Öte yandan Cengiz de Alaaddin'in şanını duymuştu. 1216'da Cengiz Han, Semerkant'a elçiler aracılığıyla hediyeler gönderir. İki devlet arasında ticaret merkezli bir anlaşma yapılır. 1218 yılında Moğol ülkesinden gelen bir kervan Otrar'a ulaşır. Harzemşah'ın Otrar valisi İnalcık bu kervandaki tüccarların casus olduklarından şüphelenerek tümünü kılıçtan geçirir ve mallara el koyar. Çok geçmeden durumdan haberdar olan Cengiz, Alaaddin Muhammed'e 3 elçi gönderir ve bir miktar tazminat ile birlikte Otrar valisinin kendisine teslim edilmesini ister. Alaaddin bu teklifi reddetmekle kalmayıp elçileri öldürtür. Şüphesiz bu davranışıyla açık bir savaş çağrısında bulunuyordu. Alaaddin dönemin en kuvvetli kalabalık ordularından birine sahipti. Ancak yine de bu hareketiyle Doğu İslam dünyasının başına gelebilecek en büyük felaketin fitilini ateşlemiş oldu. Cengiz Han bir kurultay düzenler ve bu kurultayda malum olan savaş kararı alınır. Bu sefer için 150 bin ila 200 bin kişilik bir Moğol ordusu toplanır. Bu şimdiye kadar Moğolların topladığı en kalabalık orduydu. 1219 sonbaharında ilk saldırı ile Otrar ele geçirilir. Yollanan casuslar sayesinde Moğollar Harezm toprakları hakkında fazlasıyla bilgiye sahiptir. Bölükler haline ayrılan Moğol ordusu değişken rotalar izleyerek birdenbire Buhara'nın kapılarına dayanır. Kent garnizonu kapılardan dışarı fırlar. Savaşarak kendilerine yol açmak isteseler de başarısız olurlar ve tümü imha edilir. Kent halkı da direniş göstermeden teslim olur. Moğollar tüm sivil halkın üstündeki giysilerden başka her şeyi geride bırakarak kentten çıkmalarını emreder. Ardından şehir yağmalanır ve çıkan yangınla küle döner. Hız kesmeden yola devam eden Moğol ordusu başkent Semerkant'ı kuşatır. Burada büyük bir direnişle karşılaşmayı planlayan Moğollar kuşatma için bir yıl gibi bir süre biçerler. Ancak sanılanın aksine şehir sadece 5 gün içinde düşer. Tahmin edildiği üzere burada da büyük bir kıyım ve yağma gerçekleşir. Harzemşah hükümdarı Alaaddin Muhammed bir yolunu bulup Moğol ordusundan kurtulur. Hazar Denizi üzerinde bir adaya sığınan hükümdar Burada hayata gözlerini yumar. Harzemşah devletini tamamen zapt eden Cengiz Han için harekat sonlanmış olur. Bir süre bu bölgede yaşadıktan sonra 1225'te bolca ganimetle Moğolistan'a geri döner. Ülkesine döndükten sonra himayesinde bulunan Tangutların isyanlarını bastırmakla ilgilendi. Ancak Cengiz'in sağlık durumu giderek kötüleşiyordu. Doktorlar Tangut seferinin iptal edilmesinin Cengiz Han için daha uygun olacağını söylüyorlardı. Ancak Cengiz onları dinlemedi ve sefere devam etti. 1227 yılında Tangutlara karşı yürütülen savaş sona ermek üzereyken Cengiz Han yüksek ateşler içinde hayata gözlerini yumdu. Haftalar sonra savaş bitiminde Cengiz Han'ın naaşı Moğol topraklarına getirildi. Burada bir süre boyunca çeşitli ayinler ve törenler düzenlendi. Ardından gömülmek üzere kendisinin vasiyet ettiği bölgeye götürüldü. Cengiz vasiyetinde mezar yerinin kimse tarafından bilinmemesi gerektiğini söylemişti. Mezar yeri kimse tarafından bilinmemeli, aranmamalı ve doğal olarak ziyaret edilmemeliydi. Bu nedenle defin işlemi tamamlandıktan sonra 1000 atlı mezarın üzerinde dolaştırılıp izlerin yok edilmesi sağlandı. Daha sonra ona sadık kişilerce gömüldüğü yeri bilen, onu defneden kişiler de orada öldürüldü. Yaşadığı tüm zorluklara rağmen yılmayan, pes etmeyen Cengiz Han, günümüzde halen tarihin en büyük liderlerinden biri olarak anılırken, kurduğu Moğol İmparatorluğu da kısa zamanda dört bir alana yayılarak tarihin en büyük imparatorluklarından birisi olmuştur. Serinin devamı için videoyu beğenebilir, destek için kanala abone olup görüşlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.